Evet canlarım, sizlere şu mevzuya değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam A şahsı tanıdığım arkadaşım günlük 6 saat çalışarak geçen sene ilk 20 bine girmiş. Ama hocam siz 9-10 saat diyorsunuz. Şimdi ne cevap vereceğimi biliyorsunuz değil mi bunu arkadaşlar? Evet. Biraz düşünürsen bu sorunun cevabını sen de biliyorsun bence. Bence biliyorsun. Günlük 6-7 saat çalışan arkadaşımız. 1. Ya hafta içidir. Hafta içidir. Hafta sonunda sınava girmiştir. Atıyorum ilk 50 bine falan girmiştir. 6 saat çalışması belki yetmiştir ona. Belki diyor. Yani ikinci olarak da arkadaşlar bu arkadaşımız 9, 10, 11'de çok düzenli ders çalışmıştır. Çok düzenli ders çalışmıştır. 9'u 9'da, 10'u 10'da, 11'i 11'de halletmiştir. Son sınıfa çok iş bırakmamış. Tamam. Ben yine de böyle bile olsa arkadaşların en az 9-10 saat çalışması gerektiğini düşünüyorum. Yani arkadaşlar şundan kaçış yok. Bir öğrenci şunun hesabını yapıyorsa arkadaşlar benim o öğrenciyle çok işim olmuyor, işin hakikati söyleyeyim onu. Yani hocam günlük 7 saat çalışsam yeter mi? Hocam günlük 8 saat çalışsam, hocam 9 saat çalışsam yeter mi? Ya bu sorunun altında yatan çok farklı nedenler var aslında. Ya sen demek ki arkadaşlar bir şeyler istiyorsun ama bir şeylerden de taviz veremiyorsun. Ya günlük 8-6 saat çalışayım da şu bilgisayar oyunundan da biraz da oynayayım diyorum. Ya sosyal hayatım var, sosyal hayatımdan da biraz daha şey yapayım falan. Demek ki bir yerlerden taviz vermek istemiyorsun. Ya kusura bakmayın. Bazı şeyler arkadaşlar fedakarlıkla oluyor. Yani fedakarlık yaparsanız oluyor. Yani günlük 10 saatinizi verdiğiniz zaman bir şeyler elde edebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu böyle. Dinleyin. Derece yapan arkadaşlarınızı dinleyin. Onu bunu dinleyin arkadaşlar. Bakın hepsinden genel itibariyle aynı şeyleri duyacaksınız. Son senesinde yani 11'in ikinci döneminde çalışmaya başlamış. Bak 11'in ikinci döneminde çalışmaya başlamış ve son senesinde de gaza basan arkadaşların hep günlük 9-10 saat çalıştıklarını göreceksiniz arkadaşlar. 9-10'u 11'e çıkaracaksınız. 12'yi zorlayacaksınız. Motoru zorlayacaksınız arkadaşlar ya. Demek ki istemede eksiklik var. Eğer bu saat hesabı yapıyorsanız bence istemede eksiklik var. İstiyorsanız, çok önemli. İstiyorsanız arkadaşlar saat hesabı yapmazsanız. İsteyeceksiniz. Bütün videolarımda ben buna değiniyorum. İsteme. Tamam mı? Yani 5 yıl 10 yıl sonra ya diyeceksiniz ki bir hocanın biri YouTube'da konuşmuştu. İsteme isteme diye bir şey söylüyordu. 5 yıl sonra belki diyecek aha anladım ben bu isteme ne demekmiş anladım diyeceksin. Tamam mı?
Tutkuyla bir şey istiyormuş gibi. Tutkuyla. Tutkuyla istiyormuş gibi isteyeceksin. Sevdiğin biri var, sevdiğin bir şey var. Onu nasıl istiyorsun? Gece gündüz düşünüyorsun. Onu istiyormuş gibi isteyeceksin. Yani ya şu ne kadar güzel bir şey aslında. Yani hayatının geri kalanı senin şu çalışmana bağlı ya. Ne kadar güzel bir şey. Yani senin ellerinde. Bak senin ellerinde yani. Senin ellerinde olduğu için de arkadaşlar yani birçok insandan şunu duyarsınız. Keşke 40'lı 50 yaşlarda, keşke 18 yaşına geri dönseydim de şöyle şöyle yapsaydım, şöyle şöyle çalışsaydım, etseydim. Ben şu an bile bak 45-50 yaşında üniversiteye hazırlanan insanlar biliyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar? Neden? 20 yıl sonra kafaya dank etmiş. 25 yıl sonra kafaya denk etmiş. Tamam mı? Ya şimdiki bulunduğunuzun ortamın tadı hiçbir şeyde yok arkadaşlar. Bu ortamın tadı hiçbir şeyde yok. Bu ortamın tadını çıkarın, çalışın. Anne babalarınız sizlere arkadaşlar gerekli bütün ortamı hazırlamış. Hep eskiler söyler ya, gerçekten öyleydi arkadaşlar. Bir sobalıydı evler. Bir odada soba yanardı. Tir tir herkes titrerdi. Ders çalışmaya çalışırdı. Şimdi hepinizin ayrı ayrı odaları var. Sizi ya rahatsız etmeyecek ortamlar oluşturuluyor. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda arkadaşlar. Yani bu fırsatı değerlendirin. Hayatınızın ileriki aşamasında sizlerle beraber arkadaşlık yapacak insanların kalitesini siz şimdi belirleyeceksiniz. Bu insanların kalitesini belirleyeceksiniz. Bir zahmet de yani günlük oturun da 9-10 saat çalışın ya. Taş taşımıyorsunuz, toprak taşımıyorsunuz. Belki klasik anne babalar gibi konuşmaya başladım ama hakikat bu arkadaşlar yani. Hakikat bu. O yüzden şunu söylüyorum arkadaşlar. Lütfen, yani lütfen hesap kitap yapmadan oturun dersinizi çalışın. Ha şunu yapmayın demiyorum. Günlük 10 saatlik program çıkarın. Bunu yapmayın demiyorum. Çıkarın. 10 saati bir ibre vursun onu. Onu bir vursun. 11-12 keyfine göre çalışırsın bakın. Kimse ölmez. Ders çalışmaktan kimse ölmemiş. Ulan bilgisayarın başında 20 saat duruyorsun da bir şey olmuyor da dersin başında mı olacak yani? Yani ben bu mevzularda da acınması taraftarı değilim işin hakikati yani. Ne olacak ya? Netice itibariyle dersin başında hem de sana pozitif etkisi olan bilgi yüklemesi yapıyorsun. Ders çalışmasan ne yapacaksın? Gereksiz bilgi yüklemesi yapacaksın yani. O yüzden arkadaşlar bu mevzu çok karşıma geldiği için söylüyorum. Biraz da kızıyorum bu mevzuda arkadaşlar. Yani sizlerin Yani etrafta sağda solda duyduğunuz, ettiğiniz ya 5 saat, 6 saat çalıştı, işte oldu etti, bunlara arkadaşlar itibar etmeyin. Bunlara itibar etmeyin. Muhakkak farklı bir altyapısı vardır. Tamam mı arkadaşlar? Bu videomu bunun üzerine kurgulamak istedim. İcraatın içerisine geçin. Diğer videolarımı da izlerseniz görürsünüz orada. 6 saat AYT matematiği ayırın. 3-4 saat TYT, Ayt matematik dedim yani 6 saat AYT'ye 3-4 saatte TYT'ye ayırın arkadaşlar. Sabah 5'e kadar, sabahtan 5'e kadar AYT çalışabilirsiniz. Akşam da TYT çalışabilirsiniz. Muhakkak haftada 3 gün TYT denemesi yapın. Tamam mı? TYT matematik denemesi. Hususen matematik denemesi yapın arkadaşlar. Fen, TYT feni bir ayda programını yapın. Bir aylık program yapın. Bir aylık programın içerisinde TYT feni bitirin. Bitirin derken de içinde boğulmayın. Yüzeysel bitirin. Yüzeysel. Ula derinlemesine dalayım derseniz çıkamazsınız. Yüzeysel bitirin arkadaşlar. Zaten denemelerle onları ne yapmış olacaksınız? Takviye etmiş olacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Hedefiniz Ocak ayına kadar bütün konuların bitmiş olması. Kurs şuraya gitmiş, şunu takip etmiş. Hocam kursa kalırsanız ayvayı yersiniz arkadaşlar. Siz Ocak ayına kadar konularınızı bitireceksiniz. Kurs bir taraftan devam etsin. Oradan alacaklarınızı alın ama siz Ocak ayına kadar konuları bitirmeye bakın. Tamam mı? Şimdilik videomda bunlara değinmek istedim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. Yani mutlu olmanın yanı sıra tabii sizlerle yılların tecrübelerini paylaşmaya çalışıyorum. Yani benim derece öğrencilerim oldu. Türkiye üçüncüsü, Türkiye 200.sü, 300.sü öğrencilerim oldu. O YouTube kanalında hem matematik videolarımı yayınlıyorum hem de bu tarz videolarda kendime bir görev olarak görüyorum atmayı arkadaşlar. Abone olmanız sizin faydanıza da olur arkadaşlar. Beğeni atarsanız seviniriz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.